Bu milletin fakir fukaranın imkanlarıyla, paralarıyla alınan silahları bu millete yöneltecek kadar alçaktır bunlar.
Türkiye'nin birçok ilinde darbe girişiminde bulunan paralel yapıya mensup askerlere yönelik operasyonlar sürüyor ve Cougar helikopterler İstanbul semalarında uçuş yapıyorlar.
İşte o kahramanca direnişin yaşandığı noktadayız. Burası Anadolu yakasındaki köprü ayağı. Dün geceden beri polis ekipleriyle beraber darbeci askerlerin çatıştığı nokta tam da burası.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhalefet kulisinden çıkıp Şeref Holü'ne giden e, koridor üstündeyiz. İşte bombaların tam da isabet ettiği noktadayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ne hale getirdiğinin en bariz kanıtı o hain bombanın ne hale getirdiğinin.
Bir hazırlık yapılıyor. Edindiğimiz bilgilere göre Genelkurmay Başkanlığı'na bir operasyon hazırlığı var.
Dün akşamdan beri bu sabah itibariyle sabaha karşı vakitlere kadar süren mesele şudur. Düşman orduları Türkiye'yi işgale yeltendi. Sonra Türk ordusu, Türk polisi hı hı. ve Türk milleti Pensilvanya'nın askerlerini, bu düşman ordusunun askerlerini yakaladı.
Çok alçak bir saldırıyla karşı karşıya kaldı Türkiye milletimiz.
Ve e, ama güzel olan şu, Rabbime hamdolsun, milletimiz iradesine sahip çıktı, meydanlara indi ve iradesini korumayı bildi milletimiz.
Darbe teşebbüsünde kullanılan o Z P T'ler, yani zırhlı personel taşıyıcılar, darbe teşebbüsünün izleri, canlılığını, tazeliğini hala koruyor. Vatandaşların araçları sokak ortasında işte bu tanklar tarafından, bu Z P T tankları tarafından işte bu hale getirilmiş durumda.
İşte bu alanda zırhlı paletli araçlar tanklarla kapatılmıştı. Boğaziçi Köprüsü'ndeki bu kalabalık dağıtıldı. E, darbeci askerler gözaltına alındı ve Boğaziçi Köprüsü de şu an için trafiğe açıldı diyelim.
Geçmiş olsun Sayın Başkan. Sizi de taciz ettiler galiba dün akşam.
Ben de e, normal şartların içerisinde sırada olduğumu düşünüyorum. Onun için evde gelip de böyle bir çatışmaya e, muhatap olabileceğimi düşünerek evi terk ettim. Terk ettikten sonra Konya yoluna yakın e, bir gecekonduda e, oturdum. Oradan televizyonlara çıktım bol bol. Belli ki benim konumumu tespit etmişler. Resmi korumam dedi ki başkanım dedi şu anda dedi e, Konya yolundan aşağı tanklar iniyor birkaç tane dedi. Bir de baktık bir e, bomba sesi, bizim arka duvar şöyle hafif esnedi gitti geldi. E, hedeflerden bir tanesi de biz olduk.
Tek tesellimiz burada bunları Türk askeri olarak addetmemek lazımmış demek ki. Demek ki bizim bütün söylediklerimiz geçmişte doğruymuş. Demek ki bu paralel örgüt denilen kuruluş, kendi arasındaki birlik her türlü vahşeti işleyebilecek silahlı bir terör örgütüymüş. Ve bu terör örgütü bütün müesseselere sızdığı gibi Türk Silahlı Kuvvetlerine de sızmış.
on yedi yirmi beş Aralık e, sivil darbe girişimi emniyet ve yargı ayağıyla e, yapılmaya çalışılan, yine paralel çete tarafından yapılmaya çalışılan bir darbe girişimiydi. Orada hedeflerine ulaşamayanlar ne yapmaya çalıştılar? En son artık asker kaldı. Asker içerisindeki yapılanmalarında kullanarak işte yani ama inanın hani bir düşman kuvvetlerle çarpışsa, yani bir savaş olsa herhalde bu kadar ahlaksızca, bu kadar soysuzca, bu kadar vicdansızca bir saldırı herhalde olmazdı diye düşünüyorum.
Şu anda bu dünden bugüne yaşadığımız uçaklarla insanların üstüne bomba şey atmak, helikopterlerle taramak, şimdi tanklarla insanların üstüne gitmek, bunlar dünyanın şu ana kadar yaşadığı en büyük terör saldırısını Türkiye yaşadı dün gece.
Bu girişim sırasında Türkiye maalesef kendi meclisini, kendi kurumlarını bombalayan, kendi vatandaşına kurşun sıkan bir grubun cinnetine şahit olmuştur. Ülkesini koruması için kendisine emanet edilen silahları kendisine çevirenlerin sergiledikleri alçaklığı bu millet asla unutmayacaktır. Azim ve kararlılıkla devletine sahip çıkan milletimizin her bir ferdine şükranlarımızı sunuyoruz. Milletimizin asla endişesi olmasın ki Türkiye darbeler ve cuntalar dönemini bir daha açılmamak üzere kapatmıştır.
Cumhurbaşkanı'nın çağrısının düşmesiyle birlikte e, inanılmaz bir şekilde akın akın e, valiliğin önüne, kent meydanına e, insanlar çıktı. Bu ülkeyi e, e, bir avuç çapulcuya, Pensilvanya'dan e, emir alan e, askerlerimizi, polislerimizi, vatandaşlarımızı alçakça katleden o çapulculara bu millet göğsünü siper etti.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde şu an sekiz yüze yakın asker gözaltında ve bu askerlerin çoğunluğunun üst rütbeli subaylardan oluştuğunu hemen belirtelim. Ve özellikle üst rütbeli subayların telefonlarına el konuldu ve o telefonları polis incelediğinde bir sosyal medya mesajlaşma programından birbirlerine bir e, grup kurarak o grup üzerinden darbe girişiminde e, kimler görev alıyorsa bunların bütün hepsinin isimleri oraya eklenerek e, harekatları ile ilgili, attıkları adımlarla ilgili birbirlerinin bilgilendikleri ortaya çıktı.
Şu an en çok bu kanal izleniyor, A Haber izleniyor. FETÖ'cüleri kardeşim dışlayın. Hepiniz kendinize kim FETÖ'cü kim değil biliyorsa dışlayın, yok edin, ihbar edin. Savcılarımız, polislerimizi tutuklasın onları, içeri atsınlar. on bin kişi on bin kişi, elli bin kişi ise elli bin. Ya kaç tane arkadaşımız tanıdığımız dün ya bir sürü insan öldü ya, bir sürü aile.
Peki e, Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri'nde vaziyet nasıl?
Yani şu anda Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda bütün şeylerde her tarafta durum şu anda tamamen güvenlik güçlerimizin bu darbeye karşı, karşı e, demokrasinin, hükümetin, e, meclisin, milletin, vatanımızın yanında yer alan askerlerimizin kontrolündedir.
on beş Temmuz Cuma gecesi Türk demokrasisi için kara bir lekedir. Akşam darbe girişiminde bulunan paralel terör çetesinin demokrasi çetesine karşı demokrasi nöbeti tutan, sabah da normal hayatına dönen asil milletin adı Türk milletidir. on beş Temmuz artık değerli vatandaşlarım demokrasimizin bayramı olmuştur. Bu paralel çete mensupları artık Yüce Türk adaletinin elindedir.
Müstahak oldukları her türlü cezayı karşılığı göreceklerdir. Bu kalkışmayı yapanlar bir kez daha şu gerçeği anlamalıdır. Hiç kimse bu büyük milletin iradesiyle oyun oynayamaz. Bu kalkışma bastırılmıştır. Ancak şehitlerimiz vardır. Toplam yüz altmış bir şehidimiz şu ana kadar mevcuttur. bin dört yüz kırk yaralımız vardır. Bu aşağılık kalkışmaya, bu olaya karışan şu ana kadar iki bin sekiz yüz otuz dokuz çeşitli rütbede subay, asker gözaltına alınmıştır.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda şu dakikalarda sıcak anların yaşandığını söyleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi askerler mevzi almış durumda. İçeride üç tane e, darbeci komutanın olduğu bilgisi az önce elimize ulaştı. Onlardan bir tanesinin albay, iki tanesinde kor general olduğu bilgisi var.
FETÖ darbe çetesi dün akşam donanma komutanlığına girmiş ve üç komutanı kaçırmıştı. O komutanlardan bir tanesi de donanma komutanı Veysel Kösele'ydi. Şu an itibariyle kurtarıldı ve tekrar donanma komutanlığına doğru geri getiriliyor. Yaklaşık bir saat önce kurtarıldı donanma komutanı Veysel Kösele.
Yunan hükümetinin e, siyasi e, sığınma talebini reddedeceğini e, belirtti.
MİT Müsteşarı'nın verdiği bilgi doğrultusunda operasyonların artık sistematik olarak sona erdi ama noktasal bazı operasyonlarla gözaltına alınacak bazı isimlerin belirlendi ve o isimlerin de oralardan gözaltına alınacağı bilgisi de ulaşmış durumda.
Vatandaşlar ellerinde Türk bayraklarıyla Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın önüne doğru geldiler. Tek ses milli irade, milli iradenin yanındayız diyorlar. FETÖ terör örgütü mensubu askerlere kesinlikle izin vermeyeceğiz. Sandıksa sandık, sokaksa sokak. Bu mesajı özellikle söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi.
Bakın birçok darbe oldu. Böylesi gerçekten hiçbir zaman görülmedi. Doğrudan halkın üstüne silah sıkan, doğrudan halkı karşısına alan bir yapıdan bahsediyoruz. Hiç gözünü bile kırpmadan.
Burada şunu da söylemek lazım.
Tam bir haşhaşilik, tam bir bir anlamda konsantre olmuş bir psikopatlık.
Evet. Evet.
Araçlarla onları hareketsiz hale getirdik. Vatandaş etraflarını çevirdi ve havaalanından uçakları indirmedik. Buradaki komandolar da hareket edemedi. Dolayısıyla beş yüz on beş kişi sabaha kadar havaalanında tuttuk.
Gölcük'te vatandaş donanma komutanlığının önünde kesinlikle darbeye müsaade etmeyeceklerini belirtiyorlar. Şu anda sloganları görüyorsunuz. Halk ayaklanmıştır ve kesinlikle darbeye müsaade etmeyecekler diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Gazetecilik elbette oldukça önemli ama gazetecilik bugünlerde her zamankinden çok daha önemli.
Karanlık bir geceydi, aydınlık bir gün. Bugün demokrasi bayramı.
Bugün milletin ferasetini ortaya koyduğu gün. Bugün darbecilere dur denilen gün.
Yaklaşık bir saat önce Bekir Ercan Van arkamızda bulunan adli tıp birime de e, sağlık kontrolünden geçirildikten sonra e, Adana Adliyesi'ne sevk edildi.
FETÖ'cü darbe girişimiyle ilgili Diyarbakır sekizinci Anajet Üst Komutanlığı'nda aralarında iki generalin de bulunduğu, savcı ve hakimlerin de bulunduğu toplam yüze yakın askeri personel gözaltına alındı.
Darbe girişiminin saatler sonrasında Cumhurbaşkanı bulunduğu yerden İstanbul'a gelmişti ve Cumhurbaşkanı İstanbul'da Kısıklı'daki evine geldi ve bura, şu anda Kısıklı'daki konutunda bekliyor. Türk bayraklarıyla beraber şu anda burada yüzlerce kişi bekliyor ki bu sayı her geçen dakika, her geçen saat artıyor.
Yeni bilgiler de elimize ulaştıkça ekranlara yansıtıyoruz. Ve sıcak bir gelişme ve bir görüntü. Merkez Komutanlığı personeli, Genelkurmay e, karargahı.
Evet.
Bu görüntü işte en güzel görüntülerden bir tanesi.
Bu darbecilerin nasıl boyun eğdirildiğini, diz çöktürüldüğünü, başarısız olduklarının en güzel resmi buydu.
Geçmiş olsun, inşallah da geçti diyoruz. E, ufak tefek bazı yerlerde hala olayların sürdüğünü biliyoruz ama topyekün bakıldığı zaman milletimiz bu badireyi sağduyulu davranışıyla ve devlet millet bütünleşmesiyle net bir şekilde atlattı.
Evet, şu anda Münih Başkonsolosluğu'nun önündeyiz. Dün e, sabah beş beş buçuğa kadar buradaydık. Coşkulu bir kalabalık vardı. Görüntüleri A Haber aracılığıyla Türkiye'deki insanlara, tüm dünyaya sunduk. Buradaki coşkulu kalabalık yavaş yavaş tekrar toplanacak.
Özellikle Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerde dün akşamdan başlayan gösteriler bugün de devam ediyor. Paris'in en işlek meydanlarından biri olan Cumhuriyet Meydanı'nda binlerce Türk vatandaşı ellerinde Türk bayraklarıyla sokaklara indiler ve saatlerce gösteriler düzenlediler. O haince planlanmış darbe girişimine karşı seslerini yükselttiler.
Aziz milletimiz ve bu gazi meclisimiz ve milletvekillerimiz vatan hainlerinin bu darbe teşebbüsüne kararlılıkla, metanetle, azimle, cesaretle ve onurla direnmiş ve Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla başarı olmalarına, bu haytaların başarısına izin vermemiştir.
Şu anda Başkent Öğretmen Evi'nin hemen arka tarafında bulunan Voleybol Federasyonu'ndayız. Görmüş olduğunuz gibi askerler araçlara bindirilmiş durumdalar. Buraya getirildiler. Teslim olan askerler, silahları alındı ellerinden. E, polis dün akşam halkın sokağa çıkmasıyla birlikte yoğun çatışmalar yaşandı ve pek çok e, askere teslim ol çağrısında bulundu. Bununla birlikte bazı askerler teslim oldu.
Milli iradeyi teslim almak isteyenler karşısında sokağı teslim alan aziz milletimi buradan, bu yüce meclisin çatısı altından yürekten selamlıyor. Böyle kahraman bir milletin evladı olmaktan büyük gurur duyuyorum.
Dün demokrasiye yapılan saldırıyı açık yüreklilikle grubum adına, bize oy veren bütün kitleler adına, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşları adına açıkça lanetliyoruz.
Dün gece yaşananlar darbe teşebbüsü olduğu kadar aynı zamanda kalleş ve kanlı bir terör saldırısıdır.
Deniz Kuvvetleri Komutanımızla görüşüyordum televiz- telefonla. E, ikinci başkan da, e, Jandarma Genel Komutanı da hepsi şu anda normal e, vaziyetteler. Yani görevlerine döndüler.
Şu an biz de Vatan Caddesi'nde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün hemen önündeyiz. İstanbul Emniyet Müdürlüğü darbe girişimini en etkili bir şekilde savuşturan, engelleyen ve hatta da daha sonrasında şehitler verdikten sonra da o askerleri, darbeci askerleri gözaltına alarak Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'ne getiren yerden bahsediyoruz. Burası çok kritik, çok kritik olduğu için de halk buraya akın ettiler.
Bu çerçevede de yapılması gereken şey şu ve nitekim de yapılıyor. Bu isimleri bilinen, tek tek isimleri bilinen, her türlü devre kurumunda olduğu bilinen insanların tek tek tasfiye edilmesi gerekiyor.
Tabanı ibadet, ortası ticaret, tavanı ihanet olan bu yapıdan çok çekti. Şimdi bugün bu darbe girişiminden sonra tekrar sesleniyorum. Diyorum ki Pensilvanya'daki bu zatı artık Türkiye'ye teslim edin. Burada bir oyuna da gelmeyelim. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri ile milletimizi karşı karşıya getirmek isteyen dış güçler olabilir. İçeriden takviyeli güçler olabilir. Sakın bu oyunlara gelmeyelim. Eninde sonunda bu silahlı kuvvetler bizimdir. Bu silahlı kuvvetler paralel yapının değildir. Bu vatanı öldürtmeyeceğiz. Bir olacağız.
Biri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. yedi yüz seksen bin kilometre kare.
Şimdi meydanlara bir göz atacağız.
İşte dün gece kara bir gece yaşatılma hayali kurulmuştu. Ancak millet buna müsaade etmemişti. İşte bir gün geçti ancak yine vazgeçmediler. Yine burada olduklarını, yine burada vatana sahip çıktıklarını, işte o vatanseverler burada bir kez daha burada olduklarını, Taksim Meydanı'nın, Taksim'in, İstanbul'un, Türkiye'nin işte gerçek sahibi olduklarını işte şu anda burada anlatıyorlar.
Konya'da demokrasinin yanında olan ve darbeye karşı duran vatandaşlar Türkiye'nin en önemli ibadet meydanlarından bir tanesi olan Konya Mevlana Meydanı'nda toplandı.
Çok güzel görüntüler var, anlatılacak çok şeyler var, çok güzel şeyler var. Şölen devam ediyor.
Binlerce kişi, binlerce insan Tomora Meydanı'nı hınca hınç doldurdu. Biliyorsunuz Bursa Osmanlı'nın kurucu başkenti. İşte bunu hak etti. Bu akşam bunu gösterdi.
yediden yetmişe herkes genç yaşlı, tek millet, tek bayrak olup darbe girişimlerine tepki gösteriyor ve milletin birlik olunca neler yapabileceğini özetliyor.
İzmir Konak Meydanı dün geceden bu yana tarih yazıyor. Burada ben bu, bugüne kadar böyle bir kalabalık görmedim. Hiçbir zamanda böyle bir kalabalık olmadı Konak Meydanı'nda. O yirmi beş otuz bin kişi dün akşamdan bu yana Konak Meydanı'nda şu anda toplanmış vaziyetteler.
Arkamızdaki kalabalık ise burada yanlış yaklaşık dört saattir bulunuyor. dört saattir burada sürekli sloganlar atıyorlar. Zaman zaman kapı önünde Fethullah Gülen'in, FETÖ'nün destekçileriyle de bazı tartışmalar yaşanıyor. Fakat bunun dışında şu anda burada oldukça barışçıl bir protesto gerçekleştiriliyor. Oldukça nizami protesto gerçekleştiriliyor. Türkiye'deki darbe direnişine yaraşır, oradaki insanların gururuna, vakarına yaraşır bir protesto gerçekleştiriliyor.
Ellerinde Türk bayrakları var.
A T V'den Allah razı olsun. yirmi dört saat uyumadınız, milletin yanındaydınız, millet de sizin yanınızda.
Evet, görmüş olduğunuz gibi.
Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Bunlar hesapların üzerinde bir hesap var. Tuzakların üzerinde bir tuzak var. En büyük tuzağı kuracak olan da kudret kuvvet sahibi olan Allah'tır. Bunu bilmiyorlar.